Sevgili dostlar, faşistlik, faşizm ne yapar? O zaman bu soruyla devam edelim. Cevabını veriyorum şu anda. Faşizmin bir hareket olarak en önemli özelliği eylemi ve pratiği fikir ve teoriye karşı yüceltmesidir. Yani teorisi yoktur. Direkt eylemseldir. Bir düşünce yoktur. Nitekim liberalizm, sosyalizm veya anarşizm gibi başka öğretilerin aksine faşizmin bir teorik referans metni olmadığı gibi düşünürleri ve teorisyenleri de yoktur. Bu tarif sosyal demokratların tarifi bir de. Şimdi bizim 14.000 yıllık Türk töremiz var. Bir. Hani yazılı bir metni yoktur diyor ya, yol